Neydi rabıta? Gönlü bağlamak. Gönlü sağa sola değil, paraya, kadına değil, Allah'a bağlamak. Sıkıştığı vakitte efendim birilerinden himmet istemek acaba şirk midir falan filan, hiç o tarafa girmeden sadece Allah'a yönelmek adına dostlarını vesile etmek. <clears throat> Çok söylerler, sözüm ona hoca efendiler, derler ki rabıta şirktir derler. Şefaat ya Resulallah demek şirktir derler. Allah'tan başkasından yardım istemek şirktir derler. Bazıları bunu şirk derler, bazıları efendim onu yapanlar da müşrik sayarlar. Peki gerçekten rabıta şirk midir, değil midir? Rabıta ne demekti? Gönlü Allah'a bağlamak adına birilerini vesile etmek. Gönülden yardım istemek. Himmet ya, himmet ya şeyhim, ya Abdülkadir Geylani himmet diyorsun değil mi? Bunlar şirk midir? Birileri çıkarlar ki çok efendim yani gerçekten Allah'la aralarında irtibatı kuvvetli sanki. Evet şirktir derler ve size ayet okurlar. Derler ki İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım dileriz. Bak Allah Teala ne buyuruyor Fatiha'da? Ve bunu günde beş defa sana yani beş vakitte en az kırk defa tekrarlatıyor. Ne buyuruyor? Ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım isteriz. Demek ki sen ya şeyhim himmet dersen o zaman sen başkasından yardım istiyorsun. E o zaman şirke giriyorsun. O zaman sen müşriksin. O zaman senin katlin de vaciptir derler. Oraya kadar giderler. Onu demezler ama ima ederler yani. Peki onlar size ayet okurlar. Ayet ile insanların imanını almaya çalışırlar. Peki gerçek bu mudur arkadaşlar? Değil. Var mı peki bizim delilimiz? Evet var. Onlar okursa bir ayet, biz onları okuruz üç ayet. Süleyman Aleyhisselam ne diyor? Hatırlayın. Eyyüküm te'tûni bi'arşiha kable en ye'tûni müslimin. Hanginiz diyor o Belkıs ve avanesi bana Müslüman olarak gelmeden önce hanginiz onun tahtını buraya getirirsiniz? Kâle ifritun minel cinni. Cinlerden ifrit. İfrit ne demek? Kuvvetli açık göz, cin göz diyoruz ya. İşinde mahir olan, kuvvetli bir cin dedi ki ene âtîke bihi kable en tekûme min makamik. Sen yerinden kalkmadan ben onu sana getireceğim dedi. Kâlellezî indehu ilmun minel kitâbi. Ama yanında ilim sahibi olan, kitap olan, ilmi bir kitap olan kimse dedi ki ene âtîke bihi kable en yertedde ileyke darfuk. Gözünü çevirmeden getiririm oraya dedi.
Felemma ra'ahu müstakirran indehu. Ne zaman ki şöyle kafasını çevirdi bir baktı ki Belkıs'ın kocaman o ihtişamlı tahtı bir anda kilometrelerce uzaktan oraya geldi. Bunun üzerine Süleyman Aleyhisselam dedi ki hâzâ min fazlı Rabbi. Bu dedi Rabbimin dedi fazl-ı keremindendir. Liyebluvenî eşkure em ekfur. Şükür mü edeceğim, nankörlük mü edeceğim? İmtihan için yaptı. Femen şekere fe innemâ yeşkürü nefsih. Kim şükrederse kendi lehinedir. Ve men kefere fe inne rabbi ganiyyun kerim. Kim de nankörlük ederse Rabbim gani ve kerim olandır. Bakın, yardım isteyen kim? Süleyman Aleyhisselam. Kimden yardım istiyor? Etrafındakilerden. Kim etrafındakiler? Cinler. Diğer insanlar da var ama onlardan da yardım istiyor. Peki bu yardım kişinin gücünün vus'unda olan bir şey yardım mı? Değil. Bakın Süleyman Aleyhisselam yardım istedi.